Amerikalı Bloodhound Gang adlı rock grubu gitaristinin Ukrayna'da verdiği bir konser sırasında Rusya bayrağını iç çamaşırın içine sokması Rusya'da tartışmalara neden oldu. Rusya İçişleri Bakanlığı, kutsal simgeye saygısızlık adı altında söz konusu müzik grubuna karşı soruşturma açıldığını duyurdu. İçişleri Bakanı Andriy Pilipak, bayrağa saygısızlık suçunun maksimum bir yıla kadar ceza öngördüğünü söyledi. Grubun gitaristi Hasselhoff, sahnede bulunduğu sırada Rus bayrağını iç çamaşırının içine koyduktan sonra aynı bayrağı seyircilere fırlattı. Gitarist Hasselhoff'un bir başka konserinde ise Ukrayna bayrağı üzerine işediği görülüyor.
Возбуждено уголовное дело по
Ukraynalı yetkililer de Amerikalı müzisyen hakkında holiganlık ve bayrağa saygısızlık suçlamasıyla soruşturma açıldığını duyurdu.
Федерации. Максимальный срок наказания по этой статье до одного года лишения свободы.
Moskova, Bloodhound Gang müzik grubunun Rusya'da bundan böyle konser vermesinin yasaklandığını açıkladı. Söz konusu gelişme Rusya-Amerika ilişkilerin gergin olduğu bir döneme denk geldi.